Mimarlığın işlevinden bir tanesi de insanları mutlu etmek, huzur vermek, yaşama sevinci vermek, üretken kılmak. Değil mi? Mimarlığın amaçlarından biri bu. İşlev değil sadece. Bu, bu yönü eksik olursa mimarlık sanatı olmuyor, yapı oluyor. Fakat herhalde sanatsız mimarlık akla gelmez. Mimarlık soyut bir sanat değil. Yani müzik gibi, resim gibi soyut bir sanat değil. Birçok koşula bağlı. Malzemeye, işverene, ihtiyaca, arsaya, çevreye, paraya, şuna buna sonsuz girdisi var diyelim mimarlığın. Bu girdiler elbette istediğiniz şeyi, böyle hayal ettiğiniz şeyi kafada bir bulut gibi hayal etmenize imkan vermiyor. Ayağınız yere basacak. Mimarlıkla sanatı Corbusier şöyle bir diyagramda anlattı. Mutlaka bilirsiniz. Bir diyagram yapmış Corbusier. İşlevi en ağır yapılardan işlevi en az olan yapılara kadar. Yani bunların tepesinde anıt var. Anıtta işlev minimum. Ama bir sanayi yapısında işler maksimum. Ve diyor ki bu diyagrama bir çapraz çizgi çekmiş. O çizgiye göre anıtta mimarlık yüzde doksan, işlev veya strüktür yüzde on. Fabrikada mimarlık yüzde on, işlev veya strüktür yüzde doksan ve arasında dağılıyor şeyler.